Melisa, Naki'ye cep telefonundan başka bir resim gösterdi. Yatak odasının duvarına çizilmiş o resim. Naki eğer bu işin sorumlusu ise kendini ele verecek jestlerde bulunabilir. Melisa da böylelikle onun bu işte parmağı olup olmadığını anlayabilirdi. Bu kesin bir sonuç olmazdı belki. Ama Naki ne kadar soğukkanlı olursa olsun eğer suçluysa mutlaka bir açık verecekti. Lara ile yaptığı konuşma geldi aklına. Mutlaka bir iz bırakırsın. Cep telefonundaki resmi poker masasında kazanacak eli açar gibi açtı Melisa. Şimdi gözlerini hiç kırpmadan onun en ufak mimik ve jestlerini tarıyordu. Naki'nin yeşil gözleri hayranlıkla açıldı. Bir sanat eserine benziyor. İyi bir artistin elinden çıkma gibi, dedi. Naki'nin yüzünde ve jestlerinde işine yarar bir şey bulam- bulamamanın hayal kırıklığıyla sanattan nefret ediyorum dedi Melisa. Kendini tutamamıştı. Naki, Melisa'nın gerçekten de bunu kastetmediğini düşünerek gülümsedi. Ve gösterdiği resim, resim için şöyle dedi. Nasnas bu. Ne? Nasnas? Anlamıyorum. Binbir Gece masallarında geçer hani. Okumadım. Gerçekten mi? Üzgünüm. Bu arada ismi içinden tekrar etti Melisa. Unutmamayı ümit edip ilk fırsatta araştırması gerektiğini de aklının bir köşesine not etti. Yarı insan, yarı cin, tek kol, tek bacak, tek göz ve yarım kalp. Şekil değiştirir ve hiç konuşmaz ama çok hilekardır. <laughs> Sizinle sohbet etmek çok güzel Naki. İnsanın ufkunu genişletiyorsunuz. Teşekkür ederim. Çok naziksiniz hanımefendi. Böyle şeyleri herkes bilmez. Uzmanlık ve elbette el, ilgi gerektirir. Melisa hala bir emare arıyordu Naki'nin yüzünde. Çok uzun yıllarımı verdim bu işe. Naki, Melisa'ya mütevazı bir tebessümden başka bir şey vaat etmiyordu. Sonuna kadar gitmeye, işte bu mütevazı görünümlü tebessümün kışkırtması ile o anda karar verdi Melisa. Ee, geçen gün konuşmamız yarıda kaldı. Oysa sormak istediğim birkaç şey daha vardı benim. Dinliyorum hanımefendi.
Ee, büyük ihtimalle aptalca ve hiçbir anlamı olmayan, kafa karıştırmak için yapılmış şeyler ama yine de bilmem gerekiyor. Evrak çantasından birkaç fotokopi kağıdı çıkardı Melisa. Karelere bölünmüş harfleri gösterdi önce. Hmm, şu kareler. Onlar hakkında Melisa'yı uyardığı akşam hatırlar gibi birkaç saniye durakladı Naki. Boğazını temizledikten sonra devam etti. Sihirli kareler. Aslı İbranice olan Latin harflerle yazılmış bir çeşit büyü. Abramelin kitabından. Ne amaçla yazılmış? Ee, geçmişte unutulanları hatırlatmak için. Diğerine baktı Naki. Hmm. Düşmanını ve gerçek dostunu anlamak için. Naki sözlerini bitirdiğinde Melisa beyninden yıldırım gibi çakan sözleri hatırladı. Dost musun, düşman mı? O korkunç kabus bir anda canlandı zihninde. Ama Naki'ye bunlardan bahsetmedi. Naki kendine verilen ikinci kareyi göstererek Haorah ve sonra da Eliale kelimelerini işaret etti. Palindroma güzel bir örnek. E, tersten okunuşu da aynı olan kelimeler bunlar. Melisa daha önce dikkat etmediği kelimelere baktı. Bu kadar basit bir şeyi fark etmediğine hayıflandı. Naki devam etti. Son ve başlangıç aynı. Ne demek şimdi bu? Bir döngü. Döngü. O zaman da söylemiştim. Ortalıkta bırakmamalısınız böyle şeyleri. Eğer nasıl yapacağınızı bilmiyorsanız kullanmaya teşebbüs de etmemelisiniz. O zaman da söylemiştim, böyle şeylere inanmam. Melisa'nın kafa tutan sesi fikirlerinde tutucu olduğunu, genelde bu şekilde olmaktan hoşlandığını ve başına bir iş almak istemiyorsa insanların kendisini rahat bırakmasını kuvvetle tavsiye eder gibi çınlamıştı. Dolu bir silahı ortada bırakmazsınız ama değil mi? Bunu da söylemiştim size. Silah mı? Aynı şey değil. Silah en azından ıskalayabilir. Evet, doğru, aynı şey değil. Dün sorduğu sorulara vesile olan fotokopileri çıkardı Melisa ve en son o tuhaf işareti üste kalacak şekilde kağıtların üzerine koymayı tasarladı. Tam da bu şekli gösterdiğinde Naki'nin yüzü düşmüş ve birkaç şey söyler söylemez devam eden konuşmaları yer sarsıntısı sebebiyle kesilmişti. Sohbetlerinin kaldığı yeri işaret eden kağıdı onun önüne doğru sürdü.
Bunlar Kiskanu'dan birkaç görsel, dedi daldığı anılardan silkinerek. Adapa efsanesini duymuş muydunuz? Melisa başını hayır anlamında salladı. Bakın, bir bölümü resmedilmiş. Bu efsanede de görebilirsiniz Kiskanu'yu. Uzun uzun anlatarak size sıkmak istemem. Adapa, aptallığından ve tabii ki şüphelerinden dolayı ölümsüzlüğü reddeden yarı tanrı, yarı fani şeklinde yaratılan ilk insan olarak bilinir. Adem'in ilk prototipidir diyebiliriz. Anu ve Antu tanrıların ortasında Kiskanu. Bakın, daha böyle birçok eser vardır. Görebileceğiniz üzere Kiskanu bitkisi ya da ağacı antik Mezopotamya kültüründe önemli belgelerde ve mitlerde mutlaka işlenen önemli bir figürdür. Ağaçların, tanrıların ve ruhların ikamet yeri olduğuna inanırdı Babilliler. Mezopotamya halkı sihirli güçlere sahip tütsü kokulu ağaçlara inanırdı ve onlara çok büyük saygı gösterirdi. Eh, ağaç konusunda da çok zengin olmadıkları düşünülürse, yakıcı güneşin altında gölgesiyle onları koruyan bu ağaçlar gerekliliklerinden dolayı da oldukça değerliydi. Siz sanırım daha çok bu işareti sormuştunuz. O sadece bir rakam, iki rakamı. Gerçi sıradan bir rakam deyip geçmemek lazım. İki rakamı günümüzde bile önemli bir yere sahip. Derin anlamları olan bir rakam. Matematik ve astronomide çağın ötesinde olan Babillilerin bu rakamı öylesine seçtiğini düşünmek saflık olurdu sanırım. Saati, haftayı, yılları ve günleri icat eden bir halktan bahsediyoruz. Aslında Melisa, sıkıcı olmak istemem ama birkaç şeyin altını çizmeden size nasıl anlatabilirim bilemiyorum. Gözlerini tavana yönlendirerek düşünmeye başladı Naki. Melisa sessizce onun ağzından çıkacakları bekliyordu ve sabırsızlanmaya başlamıştı artık. Çok bilinmez size anlatacaklarım. Bu sembol, bu ağaç çok eskilerde kaldı ve belki de bilerek unutulması istendi. Ama konunun uzmanları ve biraz da meraklı olanlarının bildiği ya da en azından şöyle bir hatırladığı bir efsane bu. Kısaca değinmem gerekirse ağaç insanları Tanrı'ya bağlayan kutsal bir canlıdır. Kökleriyle yerin altına, dallarıyla gökyüzüne yani cennete ulaşan bir köprü. Ölümsüzlüğe giden bir yol. Bir ağaç neden insanlara ölümsüzlük bahşetsin ki? Bu düşünceyi saçma bulmuş ama saygısızlık etmemeye itina göstererek sormuştu Melisa. Naki cevap verdi. Ağaçlar çok uzun yaşarlar. Bin yıldan fazla yaşayan ağaçları duydunuz mu hiç?
Onlardan çok daha az ömre sahip olan insanlar için neredeyse ölümsüzdürler. Az evvel de söyledim. Ağaçlar ruhların ve tanrıların ikamet yerleridir. Hatırladınız mı? Babiller dünyanın merkezinde olduğunu ileri sürdükleri neredeyse sihirli bir ağaçtan bahsederler. Bu kutsal bitki Eridu'da bulunurmuş. Kiskanu, tanrısal ve şeytani bilgileri içerir. Babilli büyücüler bu bitkinin şifa verdiğine inanırdı. Eridu nehrinin kıyısında yetişirdi ve iyi ruhlar ona muhafızlık ederdi. Parıltısı lapis lazuli yani lacivert taşı ışınları gibiymiş. Aynı zamanda Apsu'ya doğru yeraltı dünyasına kadar uzanırmış. Bu görüş bazılarına göre ters çevrilmiş bir ağaç manasına gelir. Aslında gökyüzündedir kökleri. Bir hayat ağacı. Gökler ve insanı birleştiren, Tanrı ve insan arasında bir köprü olan bir hayat ağacı. Melekler, diğer ilahi varlıklar ve insandan önce yaratılan her şey, her kelimenin bir sahibi, bir koruyucusu vardır. Hani ilk tanıştığımızda size adınızı bağışlar mısınız diye sormuştum. Ya bu da size çok tuhaf gelmişti. Bir insanın adını öğrendiğinizde adını kullanarak ona büyü yapabilirsiniz. O yüzden isim özeldir. Karşı tarafa adınızı söylerken gerçekten de bir riske girersiniz. İsminiz, kişisel bir eşyanız, kanınız, tırnağınız, belki bir tutam saçınız.